C H P seçime usulsüzlük karıştırdı mı?
Hayır, kesinlikle hayır. Sandık başında devlet adamı, polis devlet adamı, görevli devlet adamı olduğu için kaçıramaz.
Son kaçıramaz diyorsun.
Yani öyle bir şey yok.
Peki.
Ben öyle bir şey kesinlikle asla ve asla inanmıyorum. Yani C H P, C H P sandık başkanları ya da oradaki görevli vatandaşlar kesinlikle oy çalmadığına ben adım gibi eminim yani. Sadece bir yalan.
Ha, şimdi şu şeyde Büyükçekmece'deki e, şeyde seçimden hilelik yapılmış diyor diyorlar.
Evet.
Bu hilelik eğer yapıldıysa bizzat hükümet kendisi yapmıştır. Çünkü sebebine gelince soy isminde diyor biz tespitini yapıyoruz ki o oylar C H P'ye gitmiştir. Peki soy ismi ben de daha önceden e, şeydeydim.
Bunu Büyükşehir Belediye Başkanı Mevlüt Uysal söyledi, evet.
Evet, şimdi daha önce de ben e, şeye e, şey ne A K P üyeydim. Ha, şimdi A K P'nin işine geldiği gibi bazıları iş imkanları, her bütün imkanları seferber ediyor. Bazılarına da dirsek gö- gösteriyor. Şimdi oy veren, orada kayıtlı bu ismi, ismi belki soy ismi kayıtlı bulunan kişi bu bu adam hür iradeye sahip değil midir? Ha? Bunu hür iradesine niye ipotek koyuyorlar?
Şimdi Mevlüt Uysal dedi ki soyadlarına baktığımız zaman AK Parti seçmeni gibi. Nasıl anlıyor sizce o soyadlar?
Şimdi
Yani soyadı İslamoğlu olan ona mı verir, öbürü vermeyecek bunlar.
şimdi şimdi AK Parti'ye daha önceden belki üye olabilir, ismi ismini yazdırmış olabilir, soy ismini yazdırmış olabilir. Ama önce de AK Parti'ye vermiş, şu anda adam vazgeçmiş, C H P'yi tercih ediyor.
Siz oraya yanlış öyle demedi. Dedi ki soy isimlerine baktığınız zaman sanki AK Parti seçmeni çoğunlukta gibi. Yani AK Parti üye falan demedi. Yani mesela soyadı ise İslamoğlu ise AK Parti, buysa bu gibi tarzına bir şey söyledi o aslında. Sonra bence yanlış anladınız. Yani önceden AK Parti şeyi değil demedi, evet.
Şimdi şimdi tam soy, soy isminde şeyin, soy isminde orada şey yapıyor. Bu soy isminde nasıl tespitini yapıyor ki? Bu adam devamlı oraya nasıl şey kullanabilecek? Mecburi midir?
Valla ben sanmam muhalefetin e, usulsüz yapabileceğini sanmıyorum. Çünkü yapsa iktidar partisi yapar. Çünkü güçlüdür. Polisiyle, Yüksek Seçim Kurulu ile, Diyanet işlerini bile kullanıyor yani bu kadar siz yerde.
Hepsi ellerine diyorsun.
Hayır. İmamoğlu hakkıyla kazandı parti.
Çalamaz. Çalamaz. Bak şimdi benim kendim de M P'den sandık başında olmuşum. Burada diyelim dört partinin adamı var. Başta da sen görevlisen memur olarak devletin tarafından. Peki oy vererik beraber. Gider içine salır ama İyiye basır ama kötüye basır, getirir sandık atır. Onu seçerik. Onun ayrımını yaparık. Oradan gelse hepimiz bakırız. Adam açan da gösterir sana. Tutanağa sen de yazırsan, o da yazır. Ondan sonra da ıslak imzaya geçerik. Altını imzalayırık. Heremize birer tane verir. Heremize birer tane. Bunu nasıl çalacak? Akıl var, mantık var.
İmkansız, zannetmiyorum. Zannetmiyorum. Şimdi benim birader şeyde Şırnak'ta Beytüşşebap'ta astsubaydı. Vatanı görevini yapıyordu kendisi. Bir haksızlığa uğradı. O haksızlık yüzünden bir yıldır ev, evliydi. Çoluğundan çocuğundan şu anda ayrı, baba işte babam, annem hepsi onu düşünüyor. Bir yıldır benim kardeşim haksız yere içeride. Ona komutanlık yapmış astsubay. Türkiye Cumhuriyeti'nin bayrağının altında yaşıyorsam ben o bayrağa saygı gösteririm, o bayrak için de canımı veririm. Ama bu iftirayı atanlar onları sorgulaması lazım. Yani ben AK Parti'ye oy vermiş birisiyim. Ama şu anda deseniz bana ben kesinlikle vermem. Benim başım da gitse vermem. Yani ilk dönemlerde takdir ediyordum. Şimdi kesinlikle. Milletin iradesi neyse ona saygı göstermek gerekiyor.